Tower of Jump oynuyoruz.
Ah.
Burada benim arkadaşım Ayşem İngilizce konuşmaya da dalmış, özenmiş.
Ya bu yukarı çıkalım. Canavar ev geliyor.
O yüzden İngilizce konuşuyor şimdi. Ben 3 tur oynayacağım arkadaşlar.
Canavar ev.
Bildiğiniz gibi.
Bir tane diyecek.
Birinci turu ben önceden oynamıştım. Ayşe varken zaten.
Canavar ev.
Birinci turu şimdi oynadım.
Aa.
Sonra videoyu çekmeye başladım zaten.
Tarabi, tarabi olmasınız.
Kayıtı aldım.
Tarabi, tarabi.
İşte o yüzden.
Tarabi olmasınız. Tarabi, tarabi.
Şimdi alacağım.
Tarabi, tarabi, tarabi. Nasıl mı bu?
Süre dolunca arkadaşlar. Bu arada ben geçen videoda da oynamıştım bunu. Bu sefer her şey yoktu arkadaşlar. O yüzden favorite.
Yağıyor, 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 yağıyor.
Sizin favori dansınız nedir? Ben de bir tane dans var ama.
Yağıyor.
Aa, burada olmuyormuş o yüzden.
Canavar canavar ev
Benim favori danslarım var arkadaşlar.
Gelme canavar ev.
En güzel danslar var benim favorilerim. Sizin sevdiğiniz şarkı nedir?
Canavar ev, canavar.
Ben söylüyorum.
Canavar ev buraya geliyor.
Ben kendi şarkımı çok sevdim valla. Milyonera çok güzel.
Canavar ev geliyor. Ama geliyor.
Emma da Emma yora.
Şimdi yapacak canavar ev. Geliyor.
Emma da Emma yora.
Canavar ev. Hadi geliyor, geliyor. Gel, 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 gel. Canavar ev. Pencereyi kapat ve bunu da.
Emma da Emma yora.
Neyse biz pencereye girelim. Canavar ev uyansana.
Güzel. Hana tırse. Burada Korece hana tırse ne demek biliyor musunuz?
Canavar ev uyansana. Canavar ev uyansana.
Ha, hana bir demek. Tır, tır iki demek. S, S üç demek. Hana tır se. <laughs> Hana tır se. İran hana tır se. Ha, how you like that? Da da da, you gonna like that? Da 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 da. How you like that? Hingar poo poo poo. How you like that? Da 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 da. Ha, look you now look at me. Oh, look you now look at me.
Two, ah.
Now look at me, how you like that? Oh! Korktum. Bu arada 15. zafere yaklaştım.
Sen kimsin?
Yaklaşacağım.
Tiu tiu.
Ay, geçen turda 0 zaferim vardı.
Canavar ev. Canavar ev uyansana.
5 3'e kadar oynadım ben bunu. Ben bunu önceden de oynamış olabilirim.
O yüzden kaça kadar oynadım unuttum. Geçen gün de oynamıştım. Bunun üstünden de gidebilirim bakın. Ay! Ay korktum. Like pancake ya. Aa, benim arkadaşım bile maviye gelmiş. Bu maviye gelmiş. Onu da geçtim. Beyazda o. Şu an bakın. Ay! Korktum bu arada. Bu arada benim hesabım O2 35 01 35. Şimdi bundan iki tane daha yapacağım arkadaşlar. Ya da 20'ye gelene kadar oynayayım. Bakın arkadaşlar burada. Ben süre bitene kadar kamerayı durduruyorum. Neyse arkadaşlar, bir tane İngiliz arkadaşım var demiştim zaten. Onunla biraz İngilizce konuştuk. Ben Korece konuştum. Korece yazabilirim. Ben size Brookhaven'de video çekerken göstereceğim. Nasıl yaptığımı da.
Anana.
Evet arkadaşlar.
Geç.
Hemen yengeç diyor kardeşim, değil mi?
Arapça bugi bugi.
Bugi bugi söylüyor arkadaşlar.
Arapça tren. <laughs>
Arkadaşlar daha dediğini bilmediği için bir şeyler diyor. Bir dakika arkadaşlar.
Arapça tren.
Neyse arkadaşlar geldim. Biraz kardeşim şey de işte. Yani kusura bakmayın. Var birinci yayınladım da öyle deseydi bana.
Müdür kedi.
<laughs> Kalbimi kırdı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben kaça kadar oynayacağım biliyor musunuz? 20. Yani zamanım 1000'e gelmezse 800'de kapatırım galiba. Arkadaşlar aklım gitti arkadaşlar.
Saçmalar.
Arkadaşlar. Ay. İnanmıyorum. Benim kardeşim 3 yaşında, ben 8 yaşındayım. Ben 17 olduğumda o 12 olacak. 12 yaşında laptop alacağım. Tableti ona vereceğim. O yüzden kırmamam <laughs> lazım hiç. Tabletim kırılırsa fena olur. Bilgisayar aldığımda da o da fena olur. <laughs> Pardon, laptop aldığımda o da fena olur. Ay ay. Arkadaşlar Geçemedim. Arkadaşlar çok sakince geçeceğim. Bundan sonra bu dolduktan sonra bir tane daha atarım. Bakın hemen de bir sürü gizli şey var.
Evet,
Biliyorsunuz değil mi? Emir Kaya'dan görebilirsiniz. Emir Kaya yazın siz çıkar zaten. Kampta hayalet var videosu Emir Kaya yazın, tamam mı? Bu kadar. Herkesten önce ben gidiyorum. Ay! Hiç düşmemem lazım çünkü tek birinci ben olacağım arkadaşlar. Belki benden önce olanlar da vardır. Önce olanlar da vardır. Vardır. Evet, işte bu. İşte bu.
İşte bu.
Kardeşim de işte bu. Süre dolana kadar ben videoyu durduruyorum. Bye. Arkadaşlar son bir tane daha oynayacağım bundan sonra. Sonra yani videoyu belki bitiririm, belki bitirmem. Sizin için belki bir tane daha oynayabilirim. Pim pim pim. Ba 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 ba.
Evet, sonunda tabii. Şimdi filmi çıkartıyoruz. Bir şimdi.
Atlayalım mı? Atlayalım. Uhu! Bu saniyede bakalım çıkabilecek miyim oraya? Oraya bu saniyede çıkarsam bana 1500 Robux, şaka yaptım. 1500 Robux atarsanız sevinirim. Tabi olanlarda. Olmayanlara atınsın. Arkadaşlar bu son. Pi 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 pa pa pow. Pow pow. Böyle gidiyor. Pow pow pe pow. Pow pow pe pow pe pow. Evet, neyse geçelim biz arkadaşlar. <laughs> Yine herkesten önce ben çıkacağım galiba. Bir önce çıkanlar da varmış.
O çok güzel olmuş.
Oha, bir tane kız geçti oradan ama düştü. Ben mor yerdeyim.
Ben biraz parkurlarda, bu tür parkurlarda pro oldum. Parkur birincisi olacağım yakında. Ama Damla benden daha fena olacak hakkında biliyorum. Onun kanalına da abone olun, Damla şey yazın. Şey yazın ama E olmayacak yanında. Sadece ç, ç koyacağınız. Yani. Onun hesabı pizman ama öyle gözüküyor ama bana öyle gelmiyor. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.